Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de 8. öğrenme alanıyla devam edeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Soruma baktığımda f fonksiyonu, bakın tanım kümesi sadece 3 elemandan oluşuyor. Eksi 2, eksi 1 ve 0. Peki nereye gidiyor değer kümesi? Tam sayılara. O zaman bunun tablosunu da vermiş. Fx dediğimiz şey aynı zamanda fx eşittir y ya. Y'ye eşit, yani bağımlı değişkendir arkadaşlar. X bağımsız değişkendir. X'e eksi 2 verdiğinde y'si 3 oluyormuş. O zaman değerli arkadaşlarım f eksi 2 3 oluyor diyebiliriz. Aynı şekilde x yerine eksi 1 yazdığımda da 1 görüntüsünü veriyormuş. Bakın eksi 1 yazınca 1 görüntüsünü verdi. Aynı şekilde 0 verince de k oluyormuş. O zaman f0'a da k diyebiliriz. Burada bir eşitlikten bahsediyor. Bu eşitlikte yerine yazdığımızda f eksi 2 3'tür. F eksi 1 1'dir. O zaman buraya 1 yazıyorum. Bakın işlemin eksisi buraya geldi. Sonrasında f0 dediğim k. 2 ile çarpmışım, o zaman 2k eşittir 8. 3'ten 1 çıktı. 2 artı 2k 8'miş. 2'yi karşıya attım. 2k eşittir 8'den 2 çıktı 6. K'yı da 3 olarak bulmuş oluyoruz. O zaman birinci sorunun cevabı 3 olarak bulundu. Hemen ikinci sorumuza geçiyorum. Sorumuza baktığımızda eksi 2 3 kapalı aralığı A kümesi olarak tanımlanmış. A kümesi de tanım kümesi diyor. Fx'e baktığımda 2x artı 1 biçiminde tanımlanmış. F fonksiyonunun görüntü kümesi. Dilerseniz bunun grafiğini çizelim. Hani grafiğini çizmek zorunda değilsiniz. Öyle de öğretirim. Ama grafiğini çizerek daha kolay bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar eksi 2 en küçük değeri, 3 en büyük değeri x için. O zaman eksi 2 verdiğimde x yerine bakın. Eksi 2 verdiğimde 2 çarpı eksi 2 artı 1'den burası eksi 4 artı 1 eksi 3 olacaktır. Yani biz x'e eksi 2 verdiğimizde y görüntüsü eksi 3 olacakmış. Şurada oluyor değerli arkadaşlarım bakın. Sonrasında 3 verdiğimde de x yerine 3 verdiğimde bunu da şuraya gösterelim. 2 çarpı 3 artı 1'den bakın 2 kere 3 6 1 daha ekledim 7 oldu. O zaman 3 verdiğimde de şurası diyelim 3 verdiğimde de 7 görüntüsüne sahip oluyor. Bu iki noktayı birleştirdiğimde olay bitecek. Hemen bunları da bir doğru şeklinde birleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam mı? Şimdi görüntü kümesine baktığımızda o zaman görüntü kümesi y'nin alabileceği en küçük değer eksi 3. En büyük değer 7'dir. O zaman eksi 3 7 kapalı aralığı sağlayacaktır arkadaşlarım. Görüntü kümesi yani FA şeklinde ifade edebiliriz. Bu ne oluyor? Eksi 3 7 kapalı aralığı oluyor. Peki hocam grafik çizmeden bulabilir miydik? Tabii ki bulabilirdik. Bakın şöyle diyecektik. Bu artan bir fonksiyon. Doğrusal fonksiyon ve artan. Çünkü x'in katsayısı yani eğim pozitif.
Öyleyse ben eksi 2 verdiğimde en küçük değeri, 3 verdiğimde de en büyük değeri bulmuş olacağım. Eksi 2 verdiğimde eksi 3 oluyor. 3 verdiğimde de 7 oluyor. O zaman en küçük değer eksi 3, en büyük değer 7 deyip bu kapalı aralığı direkt bulabilirdik arkadaşlar. F fonksiyonu görüntü kümesi eksi 3 7 kapalı aralığı oldu. Hemen 3. soruya geçelim. Öncüllü bir soru, hangileri doğrudur diyor. F fonksiyonu 1 eksi x biçimindeymiş. Birinci öncüle baktığımda f fonksiyon grafiği x eksenini, bakın eksenleri kestiği noktaları bulmak için çok basit bir yöntemim vardı. Fx yerine y yazıyorduk. Y eşittir 1 eksi x. X yerine 0 yazdığımda y eksenini kestiği noktayı buluyorum. 0 yazdığımda y eksenini 1'de kesiyor. Y'ye 0 verdiğimde de burası 0 olması için x 1 oluyor. O zaman x'i de 1'de kesiyor arkadaşlarım. Öyleyse eksenleri 1,0'da ve 0,1'de kesiyor. Gayet doğru. Ama şuna dikkat edin. X dediği solda olacak. Y dediği sağda olacak. Evet, ikisi de doğru arkadaşlarım. Burada bir sıkıntı yok. 1 ile 2 doğru. 3'e baktığımda fonksiyon azalandır. Evet, x'in katsayısı eksi 1. Dikkat edin, eksi 1. X'in katsayısı eğimi veriyordu. Eğim de eksi 1 olduğu için azalan bir fonksiyondur. Bu da doğru. 1'e 1'dir. Evet, bu da doğru. Neden? Doğrusal fonksiyonlar, yani ax artı b formatında yazılan fonksiyonlar 1'e 1 özelliğini sağlıyordu. Ayrıca şunu da söyleyelim. Burada vereceğiniz her x değerine farklı bir y görüntüsü elde edeceksiniz. O yüzden 1'e 1'lik özelliğini sağlar. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuza baktığımızda A tanım kümesi, B değer kümesi, FA dediği de görüntü kümesi arkadaşlar. Görüntü kümesi 1, 5 kapalı aralığındaymış. Eşitliğin sağ tarafı fx eşittir dediğimizde sağ tarafı görüntü kümesini ifade eder arkadaşlar. Bakın burası görüntü kümesi. O zaman 1, 5 kapalı aralığında olacakmış. Öyleyse 2x artı 1 en küçük 1 olacakmış. Peki bunu sağlayan x değeri ne? Onu bulacağız. En büyük de 2x artı 1 en büyük de 5 görüntüsünü verecekmiş. Sol tarafı çözdüğümde 2x 1'i karşı attım 0. O zaman x buradan 0 olarak bulunacak. Demek ki 1 görüntüsünü verebilmesi için x'in en küçük 0 olması gerekiyor. Sağ tarafta da 1'i karşıya attım, 2x eşittir 4, x eşittir 2 oluyor değerli arkadaşlar. Burada da x'in 2 olduğu değerde en büyük görüntü yani 5'i elde ediyormuş. Bu aralıkta daima görüntü verdiği için, çünkü doğrusal fonksiyon kesintisiz bir şekilde değer verdiği için arkadaşlar 0, 2 kapalı aralığı diyebiliriz. Hocam bunu bir de grafik üzerinde gösterir misin? Tabii ki gösteririm sizin için. Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi ben olsam şöyle yaparım. X'e 0 verip y'yi kestiği noktayı, y'ye 0 verip x'i kestiği noktayı bulurum. Eksi 1 bölü 2 yapar. Sonrasında bakın bunları birleştirdiğimde bu doğruyu elde ediyorum.
Ancak görüntü olarak ne söylemişti bana? Görüntü olarak bakın 1, 5 kapalı aralığından bahsetmişti. O zaman sol taraf yok. Yani şu sol tarafı sileceğiz. 1'den başlıyor olay. 1'den başladı, 5'e kadar gitti. Peki hocam bu ne zaman 5 olur? Şimdi bak 0'dan başlıyor, eyvallah. Nereye kadar gidiyor? İşte 5 olması için 2x artı 1'in 5 olması için x'in 2 olması gerekiyor. Demek ki tanım kümesine baktığımızda 0, 2 kapalı aralığında oluyor. Dördüncü soruyu da bu şekilde tamamladık. Beşinci soruya bakıyorum. Evet, burada cebirsel ifadesini bizim yazmamızı istiyor. F fonksiyonu her x gerçek sayısını yarısının, bakın x'in yarısının 2 fazlasına eşliyormuş. Yani fx dediğimiz y de diyebiliriz. Y x artı 2 bölü 2'ye eşit oluyor. F fonksiyonun sıfırı, yani y'nin 0 olmasını istiyorum. 0 yazdığımda x bölü 2 artı 2, 2'yi karşıya attığımda eksi 2 eşittir x bölü 2 yapar. İçler dışlar çarpımı 2 ile çapraz olarak karşıya gönderdiğimde eksi 4 eşittir x oldu. Demek ki bu fonksiyonun sıfırı eksi 4'müş. Eksi 4 yazdığınızda yerine x eksenini kesiyor arkadaşlarım. 6'ya bakalım. F fonksiyonun tanım kümesini bulunuz demiş. Tanım kümesi x ile alakalıydı aksi söylenmezse. X eksenine baktığımda şöyle bir gidişata sahip ama dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela eksi 3'te bakın eksi 3'te açık aralık, yani sağlamamış. O zaman eksi 3'ü alamam. Ayrıca bu üçlerde bir sıkıntı var. 3'ü de almamış arkadaşlar. Bakın 3 de açık aralık. O zaman ben şöyle diyebilirim bakın. Eksi 3'ten 3'e kesintisiz olarak devam etmiş değil mi? Eksi 3'ten 3'e ama ikisi de açık aralık. Sonra 3'ten 7'ye kesintisiz bir şekilde devam etmiş. O zaman birleşim 3,7 diyebilirim. Veya şöyle de çözümleyebiliriz arkadaşlar. Bakın eksi 3'ten 7'ye gitti derim ama bir dakika şuna dikkat edelim. 7 kapalıymış. Hemen gösterelim. Bakın 7 kapalıymış arkadaşlar. Onu şimdi ikincisini de çözerken fark ettim. 7 kapalı, onun için köşeli parantez yapmamız gerekiyor. 7 kapalı. Sonrasında arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Bakın eksi 3 açık, 7 kapalı. Ama hocam burada sağlamayan değerler var. Ne var? 3 var. 3 sağlamıyor değil mi? O zaman 3'ü de direkt çıkarırız arkadaşlarım. Direkt bakın 3'ü net olarak çıkarıyorum. Kendisini çıkarıyorum. Hocam bir sıkıntı daha var. Onu görmediniz sanırım. Yok, gördüm. Şurada bak. Hocam bak burada 0 açık aralık değil mi? Tamam bak aşağıda açık ama yukarıda kapalı. Aşağıda açık. Bakın şurada açık. Yani y görüntüsünü verememiş. Ancak yukarıda kapalı olduğu için x için değişen bir şey yok. Sonuçta baktığımızda x için x burada 0 değerini alabiliyor. Yani 0,4 görüntüsünü alıyor arkadaşlar. X'e 0 verince 4 görüntüsünü alıyor. Onun için 0'da herhangi bir sıkıntı yok. Birinci gibi yapabilirsiniz. İkinci gibi yapabilirsiniz. Cevap anahtarında hangisini yazmışlar tam bilmiyorum. Siz hangisi varsa onu kabul edersiniz. Ama yazılı sınavda ikisini de yazsanız hocanız kabul edecektir. Herhangi bir sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum. Evet, 7. soruya geçtim arkadaşlarım. 7. soru diğer sayfadaymış. 7. soruya baktım. Doğrusal fonksiyon. Bunu da iki türlü ifade edebiliriz.
İsterseniz grafiğini çizip bakabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar direkt cebirsel temsilini şu şekilde yaparız. Fx eşittir. Bakın doğrusal fonksiyon diyor ya. O zaman bu ax artı b şeklinde olmak zorunda. Tamam mı? Bunda kaçar yok. O zaman x yerine 1 yazınca 5 olmuş. O zaman f1 diyorum. Bakın x yerine 1 yazdım. A artı b 5 oldu. İkinci durumda f2 yani x yerine 2 yazınca 2a artı b de 7 olmuş. Yukarıdaki denklemle aşağıdaki denklem arasında ne fark var? Sadece bir tane a artırmışım değil mi? Bakın yukarıdan aşağı geçerken bir tane a artmış. Peki 5'ten ne olmuş? 7. Yani bir tane a artırınca 2 artırmış. O zaman demek ki a 2 olacaktır. Ya da yukarıyı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayabilirsiniz. Size kalmış. Sonrasında a 2 ise 2'ye ne eklesem 5 yapar? 3. O zaman b de 3 olacaktır. Fonksiyonu çok kolay bir şekilde bulmuş olduk o zaman. Fx eşittir 2x artı 3 olarak bulmuş olduk. Hocam bir de koordinat sisteminde gösterebiliriz demiştiniz. Evet, koordinat sisteminde de şöyle gösterebiliriz. Şimdi 1 verince bakın 1 verince 5 oluyormuş. Tamam. Sonrasında 2 verince de 7 oluyormuş. 2 verince de 7. Şimdi bakın x'teki bir birimlik değişim y'de bakın x'te bir birimlik değişim y'de 2 birime sebep oldu. O zaman eğimi 2'dir. Yani 2x olması gerekiyor. Sonrasında 1 verince 5 olmuş ya. X yerine 1 verince 2 oluyor. 5 olmuyor. O zaman bir de artı 3'e sahip olması gerekiyor. İkisini de gösterdim. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Hemen 8. soruya geçelim. Burada yine doğrusal bir fonksiyon vermiş. Bağımsız değişken x hangi değeri için bağımlı değişken fx sıfıra eşit? Ha, şunu soruyor. Fonksiyonun sıfırı nedir diyor. Yani bağımlı değişken dediği y. Y dediği de aslında fx. Fx sıfıra eşit olur demek. İki türlü x eksenini kestiği noktayı soruyor. Ya da arkadaşlar y'nin sıfır olduğu. İkisi de aynı şey demek. O zaman bunu sıfıra eşitleyeceğiz. 3x eksi 6 sıfıra eşitledim. O zaman 3x 6'ya eşit olmalı. X de buradan 2'ye eşit olması gerekiyor. Yani x yerine 2 verirseniz fonksiyonun sıfırını elde edersiniz. Hatta koordinat sisteminde de gösterelim arkadaşlarım. Şimdi 3x eksi 6 x'e 0 verince eksi 6'dan geçiyor. Peki x'e ne verirsek 0 olur? 2. Bakın. Zaten burada da direkt görmüş oluyoruz. Bakın x eksenini kestiği nokta x için 2 değeri. Yani x'in 2 değeri için fonksiyonu kesiyor. Bu da fonksiyonun sıfırıdır. Diğer bir adı da köktü. Fonksiyonun kökü. Hemen 9. soruyla devam edelim. Kaç soru var bu arada? 11 soru var. Tamam, 9. soruya da bakalım. Noktalar üzerinden bir şey soruyor. Çok kolay. Bu sorulardan korkmayın, çok kolay. Bak, f fonksiyonu kırmızı noktalarla, g fonksiyonu da mavi noktalarla ifade edilmiş. O zaman f dediğinde kırmızıya bakacağız. Eksi 2, bakın x'e eksi 2 verince ne verdi? 2 görüntüsünü verdi. O zaman direkt bunun yerine 2 yazacaksınız. Eksi 1 diyor. Eksi 1 de kırmızı yukarıda yine 2 olacak. Hocam bakın burada da eksi ama o mavi. Mavi dediği g fonksiyonu demişti. O zaman g eksi 1, o da mavi olduğu için eksi 2 görüntüsünü verdi. F1 dediği kırmızı noktaya bakıyorum. 3 oluyor. Sonra G1 dediği bakın G1 mavi dediği için 4 görüntüsünü veriyor.
F2 dediği de 1 görüntüsünü vermiş arkadaşlarım. Burası da 1. O zaman burada 4 işlem yaparsak bakın 2 ile 2'yi topladım 4 bölü eksi 2 artı 3 ile 4 topladım 7 bölü 1. Şimdi 4'ü eksi 2'ye bölersek eksi 2 yapar. 7'yi de 1'e bölersek 7 yapar. 7'den 2 çıkardığımda 5 olarak bulurum. 9. soruyu da 5 olarak bulduk. Kaldı 2 tane soru. 10. soruya geçiyorum arkadaşlarım. 10. soruya baktığımda pozitif değerli olduğu en geniş aralık 4 sonsuz açık aralığı diyor. M kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar pozitif değerli olduğu dikkat ederseniz koordinat sistemini bir çizelim şöyle. Şimdi sağ taraf artı sonsuz değil mi? Burada şöyle bir yorum yapmanız lazım. En geniş pozitif değerli artı sonsuza doğru gidiyorsa demek ki arkadaşlar şöyle olmalı. Yani artan bir fonksiyon olmalı. Çünkü x eksenin üstünde kalan kısmı artı sonsuza doğru gidiyor. Nereden? 4'ten. Bakın 4'ten artı sonsuza doğru gidiyor. X eksenin üstünde kalan kısım 4'ün sağ tarafı olduğu için artan bir fonksiyon olması gerekiyor. Artansa m bir kere, yani x'in katsayısı eğim sıfırdan büyük olacak. Süper. Ayrıca 4 yazınca da bakın 4 yazınca fonksiyonun sıfır olduğu için y görüntüsü yani bağımlı değişken sıfır olması lazım. 4 yazalım hemen. X yerine 4 yazınca 4m eksi 12 eşittir 0 ise değerli arkadaşlarım. O zaman burada 4m 12 yani m 3 olarak bulunacaktır. Öyleyse m'i 3 olarak bulduk. Zaten yorum olarak da sıfırdan büyük olması gerekiyor demiştik. Peki hocam y ekseni kestiği nokta burası da her daim sabit terimdir arkadaşlar. Yani burası da eksi 12 olacaktır. Bu şekilde grafiğini de çizmiş olduk. Haydi son soruyla devam edelim. Bu da öncüllü bir soruymuş arkadaşlar. Öncüller sığsın diye soruyu küçülttüm. F fonksiyonu verilmiş eksi 4 3 kapalı aralığında diyor. 0 yapan yani fonksiyonun sıfırları kökler toplamı 1'dir diyor. Arkadaşlar fonksiyonun sıfırlarıyla kökleri demek aynı şey demek. Fx'i sıfıra eşitlemiş. Yani aslında burada fx eşittir y ya. Y de 0 oldu. Y'nin 0 olduğu yer x eksenin üstüdür. Çünkü x eksenin diğer bir adı da y eşittir 0 doğrusudur. X ekseni kestiği noktalara baktığımda eksi 3 ve 1'dir. Eksi 3 ve 1'i topladığımda eksi 2 yapar. Demek ki birinci öncül hatalı. İkinci öncüle geldiğimde fx sıfırdan küçük olduğu yani x eksenin altında olduğu kısım, bakın şuralar yeşille boyadım. Buralar eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı. Burada hangi tam sayılar var? Dikkat edin. Eksi 3'ü alamam. 1'i alamam. Neden? Çünkü bunlar tam sıfır olduğu yerler. Fonksiyonun sıfırları. Ama benden sıfırdan küçük olsun diyor. Küçük eşit vermemiş. Küçük eşit verse olur. Ama küçüktür demiş. O zaman eksi 2'yi alabilirim. Eksi 1'i alabilirim. Bir de 0'ı alabilirim.
O zaman eksi 2, eksi 1 ve 0 topladığımda eksi 3 yapar. Evet, bu öncül doğru bir öncül oldu. Üçüncü öncüle geldim. Fx 0'a büyük eşit. Evet, bakın burayı bir temizleyelim. 0'a büyük eşit vermiş. O zaman tam sıfırlarını da alabilirim. Yani şu yeşille boyadığım kısımları alacağım arkadaşlarım. O zaman x tam sayılarının toplamı bakın eksi 3'ü de alabiliyorum. Eksi 4'ü de eksi 4, eksi 3. Sonrasında bakın 1'i alabiliyorum. Çünkü eşitlik vermiş burada. 1'i alabilirim, 2'yi alabilirim, 3'ü alabilirim. Bunlar bakın 3'ler birbirini götürdü. Şurası da 2 ile 1'i topladım. 3, eksi 4 artı 3, eksi 1 yaptı. Halbuki burada artı 1 diyor. Olmaz arkadaşlar. Üçüncü öncülde yanlış. O zaman yalnız ikinci öncül doğrudur. Bu soruyla birlikte testimizi bitirmiş olduk. Umarım faydalı bir video, faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.